KGL75Z 7 beygir benzinli 4 zamanlı 750 milim çapa genişliği, 15-30 santim çapa derinliğine sahip 7 beygir benzinli çapa makinamız. Şimdi ürünümüzü açtık. Kutusunun içinden çıkanlar 7 beygir benzinli bir motorumuz. 0 15-40 0-60 litre civarında yağ alan bir ürünümüz. Arkasında hemen şanzımanımız, alüminyum bloklu şanzımanımız 1.2 litre 90 numara şanzıman yağı alıyor. Yağ doldurma yeri burada. Motorun yağ doldurma yeri hemen bu tarafta. Motorun yağ doldurma yeri burada. Hava filtresine yağ koyacağımızda hava filtresinin yağını buradan ekleyeceğiz. Burada level yeri var zaten. Göstergesi var. 7 beygir Kama By Reis marka 4 zamanlı benzinli çapa makinamız. Makinamızın kutusu burada. Özellik bilgileri 750 milim çapa genişliğine sahip. Ürünümüz benzinli. Ürünün kutu içeriği de bir adet 7 HP motorumuz, Kama By Reis motorumuz. Alüminyum blok şanzımanımız. Akabinde kutusunun içerisinden çıkan kullanım kılavuzu burada. Çamurluklarımız 2 adet çamurluk, sağ sol çamurluk, 2 adet tekerlek, çamurluk saçları, hemen ufak çamurluk saçları, kayış muhafaza, gidon ve vites çubuğu. Bu da ürünün şanzımanın üstüne gelen contalar ve kapağı, bıçak yerleri, diskler, yan diskler, bıçak diskleri, çizgi demiri, ürün çizgi demiri, gidon, makinenin gidonu, kutu içerikleri ürünün böyle. Şimdi ürünün kurulumuna geçiyoruz. Birinci aşama ürünün tekerleklerin takılması, sağ sol teker takımı. Teker yönlerini görüyorsunuz. Bu şekilde takılacak. Ürün çizgi demiri bağlantısı yapılışı.
Çapa yaparken tekrar ayarlarlar.
Kopili ve klipsleri.
Göremiyorum. Heh, gördüm.
Evet. Çapa derinliğine göre buradan ayarlanacak.
Onu ayarlarlar. Bunu bu şekilde yapıyorum ki
Ürünün kurulumu yaparken rahat ürünü tutabilmek açısından.
kurarken motor böyle rahat olur. Hatta şöyle yapalım. Heh. Contanın formu belli. O forma göre takıyoruz. Şu şekilde kanala oturtturuyorum.
Yanlış takıldığında buradan yağ kaçakları yapma olasılığı çok yüksek.
Yağ kaçırır.
Kapak kapanmaz düzgün bir şekilde.
O-ringi taktık. Arkasına klingilik ve metal contaları geliyor.
Önce metali koyuyorum.
Metali
Şu kanallar dişlere denk geliyor.
dişlerin üstüne gelecek şekilde.
Evet. Boşta kalacak.
Evet.
Üstüne de klengeliği koyuyorum.
Klingilik contayı.
Sonrasında kolu takacağız.
Vites kolunun yer aldığı kolu takacağız.
Bu şekilde. Tut. Şuradan bir tane tuttur. Biraz denk gelmeyebilir.
Ürün vites kolu, vites yerleri, vitesin ayarlama yeri. Bu kopilyayı buradaki vites ayaklarına takıyoruz.
Şuna. Öncelikle bunu.
Aynı.
Zaten onu taktıktan sonra işimiz bitecek.
Aşağıdaki. Aynı. Şanzıman yağ dolum yeri. Buradan seviye çubuğu. 90 numara şanzıman yağı ekliyoruz buradan. 1.3 litre. Hava filtresi yağ yeri. Buraya 15-40 yağ koyabilirsiniz. Yağ level yeri burada yazıyor. Seviye yeri.
Ben bir de ne tarafına
Buraya 15-40 yağ koyabilirsiniz. Her kullanımdan sonra buradaki yağ değiştirin. Ürünü uzun süre kullanmadığınızda musluğu kapatın.
böyle göster.
Benzin musluğu. İçinde yakıt bırakmayın.
Görsünler.
Gidon bağlantısı. Gidon bağlantı yerleri. Seviyeyi yerine göre ayarlıyorsunuz buradan.
Şimdi ayarlıyorum.
Hem bu arkadan hem de buradan bağlayarak buradan somunla, plastik somunla sıkıyoruz. Motor yağını buradan ekliyoruz. 15-40 0.60 litre 4 zamanlı motor yağı ekliyoruz buradan.
Takacak.
Ürün düzdeyken ekliyoruz.
Vidayı
Ürün gidon bağlantısı. Buradan.
yükseklik ayarını 3 kademe yapabilir.
Burası.
Onu oraya.
Somunu burada.
Diğer videoları şey yap.
Ürünün çamurluk bağlantı demirlerinin bağlantısı birinci arka demir.
Birincisi arka demir. Şöyle tutturayım.
Şöyle gözüktüğü gibi hem buradan hem buradan bağlantılarını yapıyoruz.
Evet.
Çamurluk ön bağlantısı.
Tam nereye takıldığını görsünler.
Evet.
İkinciyi, yani birinci.
İkinci aynı bunun gibi burada da yer var. Buradan da bağlantısını yapıyoruz. Şöyle gözüktüğü gibi. Ön çamurluk sacı bağlantısı. Çamurluğun bağlantı yerlerini böyle deliklerini ayarlıyoruz.
Bu şekilde.
Buradan vidalamasını yapıyoruz. Akabinde buradan iki tane de vida somun atıyoruz.
Şimdi ürünümüzün çamurluk bağlantılarını yaptık. Buralara yine vidalarımızı, somunlarımızı atarak iyice sıkıyoruz. Çamurluğu sabitliyoruz. Akabinde vites kolumuz. Buraya kopilya ve klipsle bağlantısını yapıyoruz. Ürünümüzün gidon kolu. Buradan debriyaja bastığımızda vitesini buradan ürünü attırıyoruz. Debriyaja bastığımızda ürün hareket ediyor. Ürünün start stop kolu, on off kolu. Buradan da gaz kolu ürünün. Ürünümüzün kayış gergisi. Debriyaja basıldığında gergisini yapıyor. Kayış kapağını takıyoruz. Bir vida yeri burada. Bir sabitleme vida yeri de burada. Ürünün. Sabitlemelerini yapıyoruz. Ürünün teknik bilgilerinin yer aldığı etiketimiz. KGL75Z çapa makinamızın bıçakları. Sağ tarafın dizilişi. Sağ taraftaki bıçakların dizilişi. Burada da bir slotumuz var. Buraya da bıçaklar yine aynı şekilde bu bağlantı şekliyle bağlanacak. Görüyorsunuz. Kesen kısımlar burada gösteriyor. Sol tarafta burada. Aynı bu şekilde gelecek şekilde. 3 sıralı bıçak sistemi var. Yanda dengeleyici diskler mevcut. Bağlantısını söyleyelim sol tarafın.
Şimdi bıçaklar soldan başlarken sol bıçakların üste bakıp sağ bıçakların da aynen karşılıklı çapraz şekilde aşağı bakmasına önem gösteriyoruz. Sol bıçakla sağ bıçağın arasında bir cıvata, aynı şekilde karşılıklı birer cıvatayla sollar içe karşılıklı, sağlar da içe karşılıklı bakacak şekilde montaj yapıyoruz. Diğer bıçakta da tam, tam tersini uyguluyoruz. Burada sollar yukarı bakarken burada sağ bıçaklar yukarı bakacak, sol bıçaklar aşağıya bakacak.
Aşağıya bakacak.
Burada yapacağımız işlemin aynısını burada yapıyoruz fakat bıçakların yönleri değişiyor.
Ters işlem. Aynen. Bıçak bağlantımız bu şekilde, basit bir şekilde anlattık.